125 milyarlık ödülü kazanmış olan bir yarışmacının adı duruyor. İlker Dinçer sevgili seyircilerimiz. Şu anda 125 bin lira kazandı ve 1 milyon lira kazanmak için de iki sorusu var. 11 ve 12. sorular. İki de jokeri var bu arada. Yani şu anda 1 milyon lira kazanmaya çok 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 yakın bir yarışmacımız var. İlker Dinçer geliyor. Merhaba İlker, hoş geldin. Söylediklerimi duydunuz mu? Yani <laughs> 1 milyon liraya çok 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 yakın bir yarışmacımız var dedim.
Teşekkürler söyledikleriniz için.
Hakikaten de öyle. Yani bir 11. soru var, 250 bin lira ödülü var. Bir de 12. soru var. Ne düşünüyorsunuz?
Yani şimdiye kadarki iki jokeri biraz aslında harcadığımı düşünüyorum ama gene tabii şu an elimdeki tutar gayet iyi. Hele gene bir öğrenci için. Hele gene günümüz Türkiye'sinde. Bundan sonraki aşamada aşısı gelecek soruyu merak ediyorum. Yani
Evet, bu alkışları hak ediyorsunuz. Umarım seyircilerimiz de ekranlarının başında sizi içtenlikle alkışlıyorlardır. Çünkü yani bilginin karşılığında bu parayı kazanmak sizin hakkınız. Çünkü hakikaten biliyorsunuz. Gördük biraz önce. Babanız da gelmiştiniz bir önceki yarışmaya.
evet.
Yine babanız mı var?
Aynen.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Siz neler hissediyorsunuz efendim?
Tabii ki çok mutluyum. En azından İlker açısından sıkıntıları biraz olmuş, azalacak.
Oğlunuzla ne konuştunuz bu arada? 125 bin lirayı ne yapar, ne eder ya da 250 bin lira kazanır mı?
Pek farklı bir şeyler konuşmadık.
1 milyon konuşmadınız mı?
Yok yani gayet normal. Açıkçası onun bir planı olmadığı için belki vardır da bana söylemedi. Ama önümüzdeki günlerde herhalde daha değişik şeyler konuşabiliriz.
Peki. İlker, yarışmaya katılırken aklınızda bir rakam var mıydı?
Yani ben yarışmaya katılırken ilk önce şu ilk iki soruyu geçmeyi düşünüyordum. Ondan sonrasında artık alnımın akıyla geçip bir 7500 TL veya 15.000 TL alıp gitmek istiyordum. Yani bir önceki bölümleri de internetten izlemiştim. Yani biraz böyle takılır gibi oluyordum ama buraya oturunca daha farklı bir ortammış, onu anladım. Heyecanla biraz kayboldu. Bunun sayesinde bu noktaya kadar gelebildim.
Evet, umarım son iki soruda da yine aynı kolaylıkla cevap verirsiniz son iki soruya da. Şansınız da yaver giderse eğer. Hangi alandan gelecek bir tahmininiz var mı? 250 bin lira değerindeki soru.
Yani şu ana kadar sinemadan bir soru gelmedi. Belki sinema gelebilir diye tahmin ediyorum.
Sizin ilgi alanlarınız ne daha çok?
Açıkçası yani benim ilgi alanım şudur diyemem. Yani bayağı bir şeyi takip etmeyi seviyorum işte. Tarih olsun, coğrafya, yabancı sinemalar, dizi sektörü, müzik.
Yani hepsi olabilir.
Bakalım nereden gelecek? Bir tahmin yürütebilir misiniz?
Ben sinema diyorum.
Evet, 11. soru sevgili seyirciler. Değeri 250 bin lira. Bakalım soru hangi alandan geliyor ve nasıl bir soru? Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA'nın Ekim 1995 yılında uzayda yetiştirmeyi başardığı ilk bitki hangisidir? Tarihinde, 95 tarihinde. A. Şeker pancarı, B. Patates, C. Bezelye, D. Çilek.
Açıkçası bu soru hakkında şu an bir fikrim yok. Yani kalan neredeyse tek jokerim diyebileceğim telefon jokerini kullanmak istiyorum.
Ben böyle soru çıkar çıkmaz bunu bilir İlker diye düşündüm.
Yani ben de bir baktım 1995 görünce pek hatırlayıp yani belki ilk yıllar olsa bir şey tahmin etmeye çalışırım da şu an tamamen yetersiz kaldım diyebilirim.
Jokeriniz var, telefon jokeriniz. Onu kullanmak istiyorsunuz.
Evet.
Peki. Telefon jokerini kullanıyor İlker Dinçer. Tam 250 bin liralık soru için sevgili seyirciler. Jokerleri görüyoruz ve tanıyoruz. Bahattin Konukçu, Muzaffer Dinçer ve Dorukan Ün.
Bunu Dorukan'a sormak istiyorum. Dorukan Ün.
Dorukan'a soracaksınız. Peki Dorukan'ı arıyoruz. Ne iş yapar Dorukan?
O da öğrenci, benim gibi aynı yurtta kalıyoruz.
Sınıf arkadaşınız herhalde.
Yok hayır, halkla ilişkiler okuyor.
Neden Dorukan'ı seçtiniz?
Ya, o da benim gibi biraz araştırmayı sever, okumayı sever. O yüzden.
Aranızda böyle şu nedir bu nedir diye.
Evet, iddialaştığım zamanlar olur.
Hadi bakalım inşallah size yardımcı olur 250 bin lira için. Diyelim ki doğru cevabı söyledi. Siz de karar verdiniz, inandınız.
Hı hı.
250 bin lirayı aldınız. Dorukan için bir şey düşünür müsünüz?
Yani tabii.
Onun maddi durumu nasıl?
Yani aynı diyebiliriz. O da benim gibi yani bir kamu çalışan ailesinden geliyor. Yani çok farklı değil durumlarımız.
Evet, telefonu çalıyor Dorukan Ün'ün. Alo.
Alo.
Dorukan Ün.
Buyurun benim.
Merhaba, ben de Kenan Işık. Dorukan, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim Kenan Bey, siz nasılsınız?
Ne yapıyorsunuz şu sırada?
Oldum tanıştığıma.
Ne yapıyorsunuz şu sırada? Neredesiniz?
Şu sıradayım, oturuyorum, dinleniyorum.
Telefon bekliyor muydunuz?
Bekliyordum. İlker arkadaşım söylemişti.
İlker'in 125 bin lira kazandığını biliyorsunuz herhalde.
Aha, biliyorum.
Ve de 250 bin lira kazanmanın tam böyle ucunda olduğunu da herhalde biliyorsunuz.
Hı hı, evet.
Ama bunu size borçlu olacak eğer kazanırsa, çünkü bir soru sordum. O soruya pek emin değilim, cevap veremem dedi ve sizin telefonunuzu verdi bize. Biz de soruyu size soracağız.
Hı hı.
Kolay gelsin diyoruz.
Teşekkür ederim.
30 saniye süreniz var. 30 saniye içinde doğru cevap biliyorsanız söyleyeceksiniz. Hazır mısınız?
Hazırım.
Peki İlker buyur.
Doruk, NASA'nın 1995'te uzayda yetiştirdiği ilk bitki hangisidir? Şeker pancarı, patates, bezelye, çilek. NASA 1995 ilk bitki uzayda.
Nasıl?
NASA, Amerikan Uzaycılık Hava Dairesi 1995 uzaydaki ilk bitki.
Uzaydaki ilk bitki.
Evet.
Ne? Nere?
Şeker pancarı, patates, bezelye, çilek.
Ha, ilk bitki.
İlk bitki,
İlk bitki gibi bir şey söyledim. Bilmiyorum, karışmak da istemem açıkçası. Sizi yanıltmamak için en azından.
yani Kenan Bey, bu noktadan sonra yapabileceğim bir şey yok. Yani ciddi anlamda bilmediğim bir soru. Cevap verebileceğimi de hiç düşünmüyorum.
Böyle bir kararınız var mıydı yani? Çünkü daha önce hep seçenekler hakkında fikir yürüttünüz.
Evet, yani şu an mesela 50-50 ve çift yanıtı kullanmasam burada şu an ikisini de kullanabilirdim. Yani ikisini de bildiğim sorularda kullandım.
Yakın herhangi bir seçenek yok mu?
Yani düşünüyorum, şeker pancarı daha çok suyu seven bir bitki. Patates yani besin depolar. Bezelyeyi düşünüyorum. Ya yok, açıkçası şu an fikir üretebileceğim bir soru değil. Daha çok tarihle ilgili bir konu olsaydı veya genel kültürle ilgili olsaydı olabilir de şu an bu noktada yapabileceğim bir şey yok.
Çok kesin kararlısınız. Ben de o yüzden bir şey söyleyemiyorum size.
Yani evet, bir yerde nerede havlu atacağınızı bilmeniz gerekiyor. O noktadayım şu an.
Seyirci jokerini kullanmak ister misiniz?
Yani peki şu an seyircinin bu...
Bakalım ama ne diyecekler? Ben de merak ediyorum.
Tam o zaman işte Joker'ini de kullanın.
Nasıl var jokeriniz? Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi değerli seyirciler, NASA'nın Ekim 1995 tarihinde uzayda yetiştirmeyi başardığı ilk bitki hangisidir? A. Şeker pancarı, B. Patates, C. Bezelye, D. Çilek. Süre 10 saniye. Patates ve bezelye. Patates %33, bezelye de %33 oranında oy almış seyirciler. Sizin aklınızda var mıydı bu iki seçenek?
Yok hayır. Dediğim gibi şu an bu soruda hiçbir fikrim yok. Yani geri kalanlarda tamam okey ama bunda hayır.
İlker, herhalde korkuyorsunuz tabii yani.
Tabii ki yani 125
Ne yetiştirirdiniz siz uzaya gidiyor olsaydınız? Ne maksatla olabilirdi yani? Neden?
yani ben
Mesela buğday yetiştirmek ister miydiniz?
herhalde yani nasıl uzayda yetiştireceği ilk bitki insanları doyurmak açısından olsa gerek. Patates olabilir diye düşünüyorum ama yani budur diyemem. Direkt 110.000 TL'yi
Mesela çok kolay yetiştirilen bir şey acaba yetişecek mi? Çünkü yani oksijen lazım, efendim ışık lazım, su lazım biliyorsunuz.
evet.
Mesela acaba bir bezelye yetiştirelim bakalım oluyor mu gibi denenmiş olabilir mi?
Yani fikrim yok.
Ama patates de besin deposu diyorsunuz değil mi?
Evet. Yani şeker pancarı da mesela her yörede yetişebilen bir bitki ama uzayda dediğiniz koşullarda nasıl bir tepki alırsınız, nasıl bir sonuç alırsınız bilmiyorum.
Şeker pancarını yetiştirmek istenir mi acaba uzayda?
Ya
Önemli olan bu.
evet, o noktada vardı. Dediğim gibi şu an
Şeker çünkü o da iyi bir besin.
herhangi bir fikrim yok. Gerçek anlamda. Yani çaresiz kaldım.
Evet, anladığım kadarıyla kararlısınız. Ben de daha fazla zorlamayayım.
Evet.
Bir patates seçeneği herhalde öncelik.
Yani bir patates herhalde mantıklı geliyor biraz da, yani açıkçası hepsi olabilir.
Başka da yok mu?
Bir çağrışım yapabilecek bir unsur bulabilsem ama yok şu an.
125 bin liranız var burada. Bir de 4 seçenek var. Patatesin öne çıktığı 4 seçenek. 125 bin lira mı? Patates mi diyeyim?
125 bin lira.
Emin misiniz?
Eminim.
Son kararınız.
Son kararım.
Bana da şeker pancarı patates sanki yetiştirilebilir.
Yani insanların beslenmesi açısından
Yani o, evet. Yani öbüründe şeker var, öbüründe de dediğiniz gibi.
dediğim gibi %50 olsa belki patatesle çilek kalsa belki bir derece patates diyebilirim de şu an böyle dört şıkta yapabileceğim hiçbir şey yok. Telefon jokerinden de bir fayda sağlayamayınca.
Ne diyecektiniz? Şeker pancarı mı patates mi?
Patates seçeneği işaretleyeyim.
Patates demiş olsaydınız.
Yani ne yazık ki.
Faruk Bey tebessüm etti. Ne düşünüyorsunuz?
Ya yapılacak bir şey yok. Kısmet.
Siz biliyor muydunuz efendim? Yapacak bir şey
Ben açıkçası patatesi işaretledim.
söylerdiniz.
Evet.
Daha cesurmuş babanız sizden demek.
Şimdi patates nişasta bakımından zengin olduğu için insan şeyinden daha yararlı.
İçinizden geçti mi keşke patates dese oğlum diye.
Tabii ki. Ama artık
125 bin lira da iyi bir para.
evet, evet.
Tebrik ederim. Gerçekten tebrik ederim. Çok güzel yarıştınız. İlker Dinçer. Buyurun efendim. 125 bin lira çek.
Teşekkürler Kenan Bey.
Güle güle kullanın. Çok teşekkürler. Buyurun.